Ve sırada mutfak bölümümüz var. Adanalı Şerife Hanım'ın evine konuk olduk. Şerife Hanım bize Adana kebabının, patlıcan dolmasının ve yoğurtlu ıspanağın nasıl yapıldığını gösterdi. İzleyelim. Evet, Türkçeyi çok iyi konuşan, Türk kültürünü çok yakından tanıyan Amerikalı asker Dennis Lane'in hikayesini birlikte izledik. Şimdi sırada mutfak bölümümüz var ve Şerife Hanım'la birlikteyiz. Neckarsulm'dayız ve Neckarsulm'dan Adana'ya doğru bir yolculuk yapacağız. Çünkü memleketimiz Adana. Şerife Hanım, kısaca sizi tanıyalım.
Ben ismim Şerife Alişan. 21 senedir Almanya'dayım.
Ve memleketimiz de Adana.
Evet, memleketimiz Adana.
Peki bugün bize Adana'ya has bir yemek, hatta birkaç yemek pişireceksiniz.
Size Adana'ya has, evet, birkaç yemek pişirdim.
Neler yapacağız?
Şu anda şimdi kuru patlıcan dolması yapacağız Adana'ya yönelik.
Hı.
Ama içine et koymuyoruz.
Peki, o zaman malzemelerimizi sayalım.
Bizler isteyen... Evet, malzemelerimiz kuru soğan, biber salçamız, domates, maydanoz, pul biberimiz, kuru nanemiz, kırmızı biber, karabiber, kimyon ve sarımsak ilave edeceğiz.
Hı. Peki. Neyin içine ilave edeceğiz? Burada gördüğümüz pirinç.
Pirinci, evet, pirinci ben hazır olsun diye bu şu anda 6 kişilik.
Ne kadar pirinç bu? Tamam.
6 kişilik.
Şerife Hanım, 6 kişilik dediniz. Pirinci ne kadar pirinç var burada?
Pirinç, bir kase pirincimiz var.
Hı, ne kadar yani, 2 bardak, 3 bardak mı?
3 bardak olur. 3 bardak.
Hı. Peki ne kadar patlıcana ihtiyacımız var?
6 kişilik için şu anda 20 tane patlıcan.
Hı, önceden onlar kurutuluyor değil mi?
Evet, evet, önceden kurutuluyor onlar.
Hı.
Ondan sonra memleketimizden alıp getiriyoruz. Burada yapıyoruz.
Peki o zaman baharatları katmaya başlayalım. Bunun yanı sıra da bir de nar ekşimiz var.
Evet.
O da dahil edilecek.
Evet, evet, evet. Nar eşkisi meşhurdur yani dolmanın içinde çok güzel olur.
Peki başlayalım o zaman.
Oldu, teşekkürler.
Biraz sohbet edelim mi Şerife Hanım?
Edelim vallahi biz.
Tanıyalım sizi, biraz daha kendinize anlatın. 21 senedir Almanya'dayım dediniz.
Evet, 21 senedir Almanya'dayım.
Nasıl bir memleket Almanya?
Vallahi güzel yani. Nasıl diyebilirim? Çünkü işimiz burada olduğu için, çocuklarımız burada olduğu için, geçimimiz burada olduğu için
Hı. Yani yakınmıyorsunuz, memnunsunuz.
memnunuz. Memnunum. Allah'a şükür. Senede gidip memleketimizi görüp geliyoruz.
Direkt Adana'ya mı gidiyorsunuz?
Direkt Adana'ya da gidiyoruz. Mersin'e de gidiyoruz.
Hı.
Esas Mersin'e yerleştik. Mersin'de oturuyoruz.
Peki oralarda hava nasıl?
Mersin havası güzel, sıcak.
Hı hı.
Yani denizimiz çok güzel. Her sene denizimize gideriz.
Hı.
Memnun kalıp geliyoruz yani her sene bir ay gidiyoruz.
Çalıştınız mı hiç Almanya'da?
Çalışmadım. Ev kadınıyım.
Hı. Güzel geçti ama hayat burada diyorsunuz.
Güzel. Çok güzel geçti.
Peki bir gün dönmeyi düşünüyor musunuz? Şimdi Mersin'den bahsettik, havası çok güzel dediniz. O güzel havada yaşamak istemiyor musunuz?
İsteriz istemez olur muyuz?
Hı hı. Var mı öyle düşüncemiz, öyle bir planımız?
İsteriz. Düşüncemiz var ama çocuklarımız geleceğini hazırlasın. Ondan sonra gitmeyi düşünüyoruz.
Hı hı. Çocuklarımızın geleceğini hazırlaması için ne kadar daha zamanın geçmesi gerekiyor?
Vallahi şöyle kendilerine gelmesi için en az bir 5 senemiz var.
Hı hı.
5 sene sonra diyoruz gidelim. Allah kısmet ederse.
Peki beyefendi.